Ben bir şey sormak istiyorum. Bu hedefin amacı, sebebi nedir yani? Bu grubun amacı. Genel şey soruyorum, merak ediyorum. Bütün dünyada Müslümanların kanı akıtılırken bu topluluğun amacı nedir? He? Herkes Fransız mıdır yani? Ya Türkiye'de yaşayıp da Fransız olmak mı? Ne çek şuradan be? Dur, çek elini. Her şey yapıyorsun.
Tamam tamam, sakin olun, sakin olun.
Ulan Allahsızlar! Peygamber'e hakaret edemezsiniz. Öyle bir özgürlük yok. Aşağılık köpekler. Allah'ım.
Tamam, yürü yürü. Yürü. Tamam, yürü. Soyları sizi. Tamam tamam, sakin.
Sakin, tamam, sakin olalım. Sakin, sakin. Sakin.
İlk soyları.
Tamam.
Bunları korudukça bu hale geliyor bu memleket.
Bak, tamam, tamam, Tamam.
gelme ortalığa arkadaşım. Aldık adamı.
Tamam, sakin olun. Tamam.
Devam ediyoruz.
Burada konuşurken müdahale
Tamam, tamam, tamam.
Sakin olun. Sakin olun. Sakin, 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 sakin.
Arkadaşlar biraz açın. Arkadaşlar, arkadaşlar biraz bekleyin. Biraz, biraz. Arkadaşlar biraz açın da rahat yürüyelim yani. Siz de çalışamıyorsunuz. Şöyle biraz girin geriye, girin geriye, açın.
Abi şu ön tarafı biraz geriye gelin.